Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda FTX TR borsasından nasıl 10 dolar değerinde JOE token alırız, bundan bahsedeceğiz. Ama video geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki kanala abone olmak ve beğen butonuna basmak ücretsiz, aklınızda bulunsun. Şimdi videomuza geçelim. FTX TR bundan 5 saat kadar önce neyi duyurdu biliyor musunuz arkadaşlar? JOE/USD listelenmesini duyurdu ve bunu kutlamak için 80.000 dolar değerinde bir ödül havuzu dağıtacağını söyledi. Bunu da yeni kullanıcılara dağıtacak. Yani yeni kullanıcılar FTX TR'ye kayıt olup KYC'yi tamamlayıp JOE/USD işlem çiftinde alım satım yaptıklarında 10 dolar değerinde JOE kazanacaklar. 10 dolar kazanmayacaklar. 10 dolar değerinde JOE kazanacaklar. Tamam mıdır? Bu 70-80 bin dolarlık havuzdan. 10 Mayıs saat 9'da başladı kampanya. Hemen kampanyanın detaylarına gelelim. Bakın burada bu sayfayı da ben bırakacağım zaten. FTX TR'nin JOE/USD listelenmesini kutlamak amacıyla FTX TR Trader Joe ekibinin işbirliğinde 80 bin dolar değerinde JOE dağıtılıyor arkadaşlar. Yani her bu işlemleri yapan kişi 10 dolar verecekler. Ama bu bir ödül havuzu, yani 80 bin dolar ödül havuzu olduğu için ilk gelen alır şeklinde olacak arkadaşlar. Yani siz ilk bu işlemleri yerine getiren insanlardan olmanız lazım. Yoksa alamıyorsunuz. Ödül havuzu bitiyor çünkü. Ödül havuzu bittikten sonra siz bu işlemleri yerine getirseniz de alamayabilirsiniz. Bunun altını çizeyim. Böyle bir durum söz konusu. Aklınızda bulunsun. Peki etkinlik süresi ne zaman? Şu an çok daha yolun başındayız. Bugün başladı etkinlik. 10.05.2022'de başladı. Gördüğünüz gibi 19.05.2022'ye kadar da sürecek. Türkiye saatiyle 23.59'a kadar. Ödüller ne zaman dağıtılacak peki? 20.05.2022 00.01 ile 24.05.2022 23.59'a kadar, yani 59 arasında bu JOE tokenlarımız da dağıtılacak. Dediğim gibi yapacağımız işlemler çok basit arkadaşlar. Öncesinde FTX TR'ye hemen kayıt oluyoruz. Eğer hesabımız yoksa daha öncesinde kayıt olduktan sonra KYC kimlik doğrulamamızı yapıyoruz. Sonrasında da etkinlik süresi boyunca JOE/USD işlem çiftinde 10C JOE veya daha fazla alım satım işlemi yapmamız gerekiyor. Yani daha fazla alım satım işlemi yapmamız zorunluluk değil ama 10 JOE'yi tamamlamamız gerekiyor alım satım işlemi yaparken. Böyle bir 10C hacimi koymuşlar. Eğer FTX TR borsasında bir hesap açacaksanız videonun açıklamalar kısmına bağlantı linkini bırakıyorum. Oradan açabilirsiniz. Böylece komisyon indiriminiz de olacak ve bu sayede bu JOE alım satımlarında fazla komisyon ödemezsiniz. Aklınızda bulunsun. Bir de peki bu JOE alımını satımını nasıl yapacağız 10C? Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. FTX TR'ye geliyoruz. Kayıt olduktan sonra şu bölüme JOE yazıyorum. Bakın JOE USD çıktı zaten. Benden 10 JOE değerinde alım satım yapmamı istiyor. Şurada miktar bölümüne, JOE bölümüne 6 JOE yazarım. Gelirim buradan market ve emirleri birleştirerek alım gerçekleştiririm. Şöyle bir daha gelelim. Şuradan market'tan emir veririm. Gelirim 6 JOE alırım arkadaşlar. Sonrasında bu aldığım 6 JOE'yi de satarım ve otomatik olarak niye gerçekleştirmiş olurum? 10 JOE değerindeki alım satım hacmini gerçekleştirmiş olurum ve böylece diğer 10 JOE hakkımı da elde etmiş olurum. 10 JOE token airdrop hakkımı da elde etmiş olurum. Evet, kullanım bu kadar basit arkadaşlar. Airdrop da bu kadar basit. Hızlı bir şekilde siz de girip alabilirsiniz. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan bağlantı linkini kullanarak da FTX TR borsasında komisyon indirimleriyle işlem yapabilirsiniz. Boşu boşuna komisyon ödemenize gerek yok. Tekrardan özet geçmek gerekirse bu airdrop bugün başladı. 10.05.2022 tarihinde başladı. İlk gelen alış şeklinde 80.000 dolar değerinde bir ödül havuzu var. Yani size 10 dolar değerinde bir JOE düşüyor buradan. Ama dediğim gibi siz bu işlemleri yapana kadar 80.000 dolar değerindeki ödül havuzu biterse otomatik olarak size maalesef herhangi bir getiri sunmuyor. Bundan dolayı elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Ödüller ne zaman dağıtılacak? 20.05.2022 ile 24.05.2022 arası dağıtılacak. Bütün aklınıza gelebilecek soruları cevapladığımı düşünüyorum. Burada da zaten JOE'nin nasıl alım satılacağıyla ilgili bilgi vermiş. Yani bu şeye nasıl erişirsiniz bununla ilgili bilgi vermiş. Benim dediğim de aynı. Dediğim gibi 6 JOE alıp 6 JOE'ye satarsınız. Otomatik olarak 12 JOE'lik bir ne yapmış oluyorsunuz? İşlem hacmi yapmış oluyorsunuz. JOE/USD çiftinde paritesinde. Evet, bu bölümde zaten videonun açıklama kısmına koyacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve video hoşunuza gitmiştir. Bu tür airdropları kaçırmamak için Enteltürk kanalını takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese bol kazançlar.